Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu benim ilk videom. Yani Defnexia kanalındaki ilk videom. Bu videoyu çekerken çok heyecanlıyım şu an. Konuşamıyor olabilirim. Lütfen aldırmayın. İleride düzelir herhalde. Ee, arkadaşlar, e, yeni şeyleri tanıtacağım size ve kendimi tanıtacağım. İlk kendimden başlıyorum. Benim gerçek hayattaki adım Defne, Defne. E, oyundaki adımı Defnexia koymak istedim. Ben on bir yaşıma gireceğim. Bir de benim bir tane kardeşim var. O da benden iki yaş küçük. O da e, Duru adı. Onun da YouTube kanalı var. Duruland. Benimki de Defnexia. İkimizinkine de abone olmayı lütfen unutmayın. Sizi de çok seviyoruz. Hem sizle güzel vakitler geçirebiliriz. Ben kendimi online yapıp güzel vakitler geçirebiliriz. Şimdi ben e, şey, premiumluk aldım. Premiumluğun özelliğini deneyeceğiz bakalım. Şimdi saatteki bütün görevleri şey yapabiliyorsunuz. Yani geç diyebiliyorsunuz. Bu var. Sonra özel dünya oluşturabiliyorsunuz. Ben şu an özel dünyadayım. İşte sonra her ay yüz seksen elmas alıyoruz. Öyle. Ben almadım ama yine de bence alırım. Verirler. Evet arkadaşlar, e, şimdi ben görev yapacağım biraz. Bir de ben görev yaparken sohbet edelim. Evet arkadaşlar, benim kardeş ya benim kardeşimin kanalına da abone olmayı unutmayın. O da çok emek veriyor. Hem böyle çeşitli abone sayılarımızda sizlerle çok sürprizli şeyler yapabiliriz mesela. Hikaye özel bölümü çekebiliriz. Öyle arkadaşlar. Ee, gerçekten bunları yapınca ben gerçekten çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada bu e, kanalı e, kanalı ben ben çok sevdim. Bu kanalı neden? Çünkü çok heyecanlıyım, konuşamıyorum. Ve e, bazı e, Duru'nun videoları var. Teyzemin de var. Onun da kanalının adı e, E, A koyuyorsunuz. Hani e gmail nokta com var ya. E, E koyuyorsunuz. Teyzoş T V yazıyorsunuz. Onun şeyi de çıkıyor.
Lütfen onu da takip edin. O da güzel şeyler paylaşıyor. O da bizim teyzemiz. Bence ben bu kanalı açtığım için çok mutluyum. İleride bakalım bizi neler görecek. Ee, lütfen dediklerimi dikkatli dinleyip e, yapın. Yani ben dedim ama yine de dikkatli dinleyip yapın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Woohoo!